Ve aynı şeyi yeniden yaşıyoruz. Buyurun.
Dükkanlarımızı yağma ettiler. Devlet yok, polis yok, asker yok, vali yok. Biri gelmedi. Dükkanımızın hepsini yağma ettiler. Şu anda çırılçıplak kaldık.
Sağ ya ona şükür.
Evet.
Sağ ona şükür.
Devlet yok, devlet yok.
Doğanşehir ilçesi
Devlet burada abi, devlet nasıl yok? Devlet nasıl yok? Devlet burada.
Sayın Genel Başkanım, Doğanşehir ilçesi şu anda dışarıdan gelen gıdalarla geçiniyor.
Asker de var burada, polis de burada. Sen devlet yok öyle bir şey yok. Devlet burada.
Evet. Evet.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle konuşamazsın.
Oğlum, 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 oğlum başka bir şey ne olur canı yok, oğlum bak, oğlum, oğlum canı yanıyor, oğlum, oğlum canı yanıyor.
Devlet daha burada. Abi manipülasyon yapmaya çalışıyor. Devlet burada. Öyle konuşamazsın. Tamam hocam, sakin ol.
Bırak vatandaş, tamam bırak.
Bizim de canımız yanıyor. Bizim de evimiz yıkıldı.
Vatandaş konuşsun kardeş.
Bizim de evimiz yandı.
Vatandaş konuşsun.
Bizim de evimiz yandı.
Vatandaş konuşsun kardeş.
Bizim de marketimiz var.
Tamam. Benim de canım gitti.
Bizim de her şeyimiz gitti.
Ben de kardeşimi şehit ettim de. Kardeşim. Evet.
Abla biz de aynı durumdayız.
Tamam.
Biz de aynı durumdayız.
Üç gün sonra çıkarttım ben kardeşimi kardeşim. Bizim de canımız yazıyor. Vatandaş konuşsun.
Birbirinize bak, birbirinize, birbirinize sevgi dolu olun.
Sevgi doluyuz abla ama.
Evet.
Oğlum bak bir
Tüfekleri soydular, o tüfeklerle bizi tehdit ettiler.
Yok.
Ha. Hakkımızın değil.
tamam gel.
Amcam enkazın altında beş altı gündür. Ne ekip var ne bir şey. Hemen burada. Kimse gelmiyor yardıma. Bir şey yapsanız lütfen.
Yerini söyle.
Hemen burada burada.
Esma hemen.
İki tane binanın arasında kimse kimse yardım etmiyor.
Başka bir şey söyle. Bak bir dakika. Çok başka bir yer arayacağım. Şimdi adres vereceğim bana.
Ben adresi bilmiyorum.
Ona bir, bir ad... Şimdi bir tamam. Kimse gelmedi diyor. Amcam şeyin a, a, ha?
Evet, kaç gündür.
Oy. Kaç yaşında? Bakayım. Vay çok küçüksün daha. Çok küçüksün.
Çok teşekkür ederim.
Çok küçüksün daha. Bu acılar için çok küçüksün be oğlum. Çok küçüksün. Vay. Annem, evin durumu ne?
İçinde evimiz ağır hasarlı başkanım. Sesimizi duyun, sesimiz olun. Size güveniyoruz, inanıyoruz.
Bakın duyuyorlar şu an.
Çok mağduruz başkanım. Allah razı olsun sizden. Çok teşekkür ederiz yanımızda olduğunuz için.
Şimdi şeyde e, ev ağır hasarlı.
Ağır hasarlı yıkılacak başkanım, yıkılacak.
Muhtemelen yıkılacak. Evet. Peki e, nasıl geçireceksiniz kışı şimdi? O eve giremeyeceksiniz.
Baş, giremeyiz başkanım.
Yani durum nedir? Ben anlamak için soruyorum.
Durum, başkanım durumlarımız çok kötü. Sokakta insanlar çok zor durumda. Hepimiz çok.
Mesela siz şimdi e, ailenizle bir başka şehre gitmek ister misiniz şu anda?
Gidem, şu an gidemem. Sevdiklerimizin hepsi göçük altında. Gidemeyiz başkanım, bırakamayız.
O zaman o öyle yardım edeceğiz. Bunu anlamak için sordum.
Başkanım Allah razı olsun.